Hatmi Kur'an indi bugün, Rabbena ya Rabbena. Ehli İslam güldü bugün, Rabbena ya Rabbena. Kalplere nur doldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Ölüler şad oldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Kalplere nur doldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Ölüler şad oldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Şükür olsun Rabbimize, kelamını söyledik. Nasip etti Mevlam bize, hatmi Kur'an eyledik. Kalplere nur doldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Ölüler şad oldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Kalplere nur doldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Ölüler şad oldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Hatmi Kur'an indi bugün, Rabbena ya Rabbena. Kalbe iman doldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Kalplere nur doldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Ölüler şad oldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Kalplere nur doldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Ölüler şad oldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Ehli İslam güldü bugün, Rabbena ya Rabbena. Ölüler şad oldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Kalplere nur doldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Ölüler şad oldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Kalplere nur doldu bugün, Rabbena ya Rabbena. Ölüler şad oldu bugün, Rabbena ya Rabbena.